Bunun için main activity Java'ya geldim. Neyim vardı benim? İki tane text view'ım. Txt sırala virgül txt topla. İki tane de butonum var. Btn sırala virgül btn topla. Bunların tanımlamalarını yapmam lazım. Txt sırala eşittir find view by id r nokta id nokta txt sırala. Ctrl D ile 1, 2, 3, 4, 3 satır kopyaladım. 4 satırım oldu toplamda. Txt topla, txt topla, btn sırala, btn sırala, btn topla, btn topla. Şimdi geliyorum. Btn sırala nokta set on click listener new on click listener tab tuşuna bastım. Arkadaşlar, bir tane değişkenim olsun. Integer. Ne olsun? Sayı eşittir. Başlangıçta 0 olsun. Sonra while döngüsüyle bu sayıyı döndüreceğim. While iken. While sayı küçük 2 iken mantık aynı. Ne yapsın? Sayıyı bir bir arttırsın. Öncelikle şöyle bir geliyor. Sonra string builder'ım var. Metin inşa edici string builder metin eşittir new string builder. Yeni metin inşa edici. Sonra geliyorum. Öncelikle şu metne metin nokta append sayıyı iliştiriyorum. Sonra bir bir arttırmaya başlıyorum. Döngünün dışına gelip txt sırala nokta set text metin olarak ayarlıyorum. Herhangi bir dönüşüme ihtiyaç yok. Çünkü bu metin zaten string şekilde inşa edildi. Bir çalıştırayım. 0 ve 1'i gösterecek. 0'ı iliştirecek, 1 arttıracak, 1'i iliştirecek. 2'ye geldiğinde küçük 2'yi de duracağı için artık bir şey yapmayacak. Sırala diyorum. 0 ile 1'i gösterdi. Küçük eşit 2 olsa 2 de dahil olurdu.
Çünkü küçük eşit 2'ye kadar eşitlemiş olmakla iliştirmiş oluyoruz. Şunu bir üste alırsam 0 görünmez. Niye arkadaşlar? Hemen söyleyeyim. Çalışsın. Önce 1 arttırıyor, sonra iliştiriyor. 0'ı 1 yaptı iliştirdiği için 1, 2, en sonunda da 1 arttırıp 3'ü göstereceği için arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 0, 1 arttırdım, iliştirdim. Sonra 1 arttırdım, 2, iliştirdim. Sonra 2'yi 1 arttırdım, 3, iliştirdim. Yani bu aradaki nüansa dikkat edin. Önce iliştirip sonra alıyorum. Şimdi bunu yaptık. Sonra şu butonun olduğu yerin altına geliyorum. Bu btn topla nokta set on click listener new on click listener tab tuşuna bastım. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Integer sayım yine sayı eşittir 0. Bir tane de toplamım olsun. Toplam. Başlangıçta da 0 olsun. Sonra geliyorum. While sayı küçük 3 iken 3'e kadar olanları toplatacağım. 1, 2, 3, 0, 1, 2. Şimdi diyorum ki öncelikle toplam eşittir toplam artı sayı. Sonra da döngünün dışına geliyorum. Gelmeden önce şurada sayıyı da bir arttırmam lazım. Sonra döngünün dışına geliyorum. Txt toplanın metnini set text string string nokta value of toplam diye, toplam sayı olduğu için metne çevirmeliyim. Toplamın metin değerini txt'te toplanın metni olarak ayarla. Şimdi çalıştırayım. 0, 1, 2'yi toplayacak. Sonucu 3 olarak gösterecek. Hemen bakalım. Topla diyorum. Sonucu 3 olarak gösterdi. 3'ü dahil etsem, çalıştırsam. Şimdi bakalım.
Topla diyorum. 6 diye 3'ü de dahil etti. Olay şu arkadaşlar. Şimdi sayım 0 küçük eşit 3, 3'e kadar 3 iken 0 toplamım var. Önce sayım 0. 0 artı 0 toplamım 0. 1 arttırdım, sayım 1 oldu. Toplamım 0. 0 1 daha 1. Toplamım 1 oldu. 1 arttırdım, sayım 2 oldu. 1 2 daha 3. Toplamım 3 oldu. Burada zaten bitti. En son küçük eşit 3 için 1 arttırdım, sayıyı 3 oldu. Toplamım da 3'tü. 3 3 daha 6. Olay bitti. Ha şurada sayıyı yukarı alsam önce 1 arttırır sonra ekler, 2 arttırır sonra ekler, 4'e kadar olanları toplar. Onu da belirtmiş olayım. While döngüsü de bu şekilde arkadaşlar.